Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu güzellikle belgesel çizme oyunu oynuyoruz. Yani çiziyoruz böyle, birleştiriyoruz, garip şeyler oluyor. Bak ben ben videodan önce bunu çizdim. Anladınız mı? Ben bunu devam ettireceğim video kaydında şimdi. Arkaya da müzik koyamam çünkü müzik koyacak kadar bilmiyorum. Şöyle böyle böyle böyle. Bu arada bunları üstüne takip edin diye yapmışlar. Ben başarı başıma takip etmedim tabii.
Alperen, camdan bak, Berke sana bir şey diyecek.
E. Tamam.
Hadi.
Tamam. Arkadaşlar siz bekleyin. Geleyim. Bay bay.